Asgari ücrete yapılan zamla birlikte emeklilik için eksik prim günlerini borçlanma maliyeti de arttı. S G K'de en düşük aylık prim borçlanması dört bin iki yüz doksan iki lira oldu. Artı Gerçek'ten Sinan Saygılı'nın haberine göre, emeklilikte prim günleri dışında diğer şartları yerine getirenler için borçlanma maliyeti arttı. Asgari ücrete yapılan zam öncesi en düşük prim günlük yüz altı virgül yetmiş beş, en yüksek prim ise altı yüz doksan üç virgül seksen dokuz liraydı. Asgari ücrete yüzde otuz dört virgül sıfır dört oranındaki zam sonrası en düşük prim günlük yüz kırk üç virgül sıfır sekiz lira, en yüksek prim dokuz yüz otuz lira oldu. Böylece en düşük aylık prim borçlanması dört bin iki yüz doksan iki liraya, en yüksek prim borçlanması ise yirmi yedi bin dokuz yüz liraya yükseldi. En düşük doğum borçlanması yüz üç bin lira. Eksik prim günlerini tamamlamak için erkekler askerlik, kadınlar ise doğum borçlanması yapabiliyor. Kadınlar, bir çocuk için en fazla yedi yüz yirmi gün doğum borçlanması yapabiliyor. Bu durumda, bir çocuk için borçlanma maliyeti en az yüz üç bin lirayı buluyor. Doğum borçlanması nedir? Doğum borçlanması, doğum nedeniyle çalışma hayatından bir süre uzak kalan kadınların, geriye dönük prim ödeme yapmasına imkan veren bir uygulama. Doğum borçlanması her çocuk için yedi yüz yirmi gün ile sınırlı oluyor. Çocuğun doğumundan sonraki iki yıl içinde çalışılmayan süreler borçlanma ile kapatılabiliyor ve primler emeklilik hesabında kullanılıyor. Borçlanma yapılması için o sürelerde çalışılmaması, yani primlerinin ödenmemiş olması gerekiyor. Kadınlar en fazla üç çocuk için doğum borçlanması yapabiliyor.